Evet arkadaşlar, şu anda Alacabel'den Seyitşehir'e doğru akşamki çığ bölgesinden geçiyoruz. Yolumuzu rahatlattık Allah'a şükür. Bir saate kadar açacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kusura bakmayın beklediniz ama gece biraz tipi var idi. Görüyorsunuz arkadaşlar, çığın olduğu tam yerden geçiyoruz. Şu anda yer yer iki metre, üç metre tam buradan itibaren başladı arkadaşlar. Allah'a şükür kazası belası akşam temizledik. Ve bir saate bak görüyorsunuz yolumuz salmış durumda. Yağışımız yok. Hava burada açık. Yola çıkacak arkadaşlar hazırlıklarını yapsınlar. Bir saate kadar Konya Antalya yolu en geç açılacak. İşte arkadaşlar burası çığ bölgesi. Rabbim tekrarını yaşatmasın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda Alacabel'in güzelliklerini sizlere paylaşıyorum. Her taraf bembeyaz. Yer yer bir metre, iki metre kenarda biriken karlar var. Yolumuzda kar yok arkadaşlar, bak görüyorsunuz. beş on santim anca bir şey var. O da nasip olursa siz gelene kadar temizleyeceğiz.